Aa. Aa.
Ağrın devam ediyor mu?
Sen gerizekalı mısın? Benim burada başım çatlıyor, sen bana başını ağrıyor mu diye soruyorsun.
Naci.
Nesin sen? Stajyer falan mı? yirmi üç Nisan haftasında mı doktor yaptılar seni?
Ben çok özür dilerim.
Yok, sorun değil.
Oh.
Naci, okulda falan konsantre olmakta sorun yaşıyor musun?
Kızların odasına kamera yerleştirip izleme hayalim dışında mı? Okulda sıkıntı yok. Oh, başım ağrıyor.
Ee, bakın bazı parazitler öfkeye yol açabilir.
Başım ağrıyor.
Ağrı da yapabilir. Ee, oğlunuz çok fazla sushi yer mi?
Oh.
Sushi mi?
Evet.
Oh.
Yani son altı aya kadar hiç et yemezdi. Vejetaryandı.
Vejeteryan.
<laughs>
Peki beslenme alışkanlıklarını değiştirdikten sonra davranışlarında, hal ve hareketlerinde, konuşmalarında bir değişiklik oldu mu?
Başım ağrıyor.
Hayır olmadı. Ee, ama ergenliğe girdiğinden beri böyle. Yani ne kadar kızsam da cezalandırsam da değişmiyor. Ne söylemek istiyorsa söylüyor.
Anladım. İyi misin Naci?
Haydi hep birlikte Naci'nin zavallı annesi için ağlayalım. Naci'nin zavallı annesi. Üzülme. Başka aptalca sorun kaldı mı? Oo, başım.
Yok, kalmadı.
Başım ağrıyor.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Adama bak ya. Başını ağrıyor mu diyor ya.
Naci.
İpek Hanım bakın bu çocuk çekilecek dert değil. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Bekleyeceğiz, sabret.
Ya ne sabret ne sabret. Adam soru sorup gidiyor.
Ya anlamak için soruyor çocuk.
Suçu dedi ya, suçu dedi. Oh. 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 Kafamı duvarlara vuracağım.
Ben aslında bu kalanları düşünüyorum biliyor musun? Emre ile Zeynep'i. Onların da kafası karışmıştır.
Allah Allah amcacığım bırak. Genç insanlar hallederler, yolda toplarlar. Terapiye yollarız. Hı?
Ya doktor, iyi kötü bir aile gibiydiniz. Yapma şimdi. Bir çocuk gitti, diğer ikisi evde kaldı. Bari onlarla konuş ya.
Emre'yi İpek'e veririm. Zeynep bende kalır. Anlaşmalı ayrılık. Hı? Kolay bu işler artık. Nafaka işini de diyorum ki şu eski yengelerden birinin avukatının numarasını verirse öyle hallederiz, sırtım yere gelmez.
Ya Mehmet Ali konuşmuyor muyuz? İpek nereden çıktı şimdi?
E birazdan konu bağlanacak İpek'e. He? Son, iki, üç, dört. Girizgah yapayım dedim doktor.
Şu çocuktan bizi kurtar.
Hangi çocuktan?
Ateş'in yeni hastası. Herkesi çıldırttı. Hastaneye gelir gelmez insanların burnundan getirdi.
Oh olsun. Güçlü karakter doktor. Güçlü karakter bak. Şimdiden namı almış yürümüş.
Bu hastanede bir tane yeter Ateş. İkinciye gerek yok.
Güçlü karakter.
Evet.
Hı. Acep gidip görsem mi şu çocuğu? Azıcık merak ettim doktor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.